Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir videoyla daha karşınızdayım. <clears throat> Evet. Bugünkü açılım yasak aşklar ve üçlü ilişkilerle alakalı olacak arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz ki kolektif açılımdır. Uyuyorsa alın, uyumuyorsa almayın arkadaşlar. Eğer bu açılımın enerjisini, yani size uyuyorsa eğer almak istiyorsanız ve söylediğim şeyleri yaşamak istiyorsanız beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü beğeni yapmak ve abone olmak enerjiyi size mühürleyecektir. Lütfen boş geçmemeye dikkat edin. Evet, onun yanında inşallah iyisinizdir. İyi olmanızı umut ediyorum arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle ne durumda? Yasak aşk yaşadığı kişiyle ne durumda? Bu enerjileri bir yoklayalım. Evet, hayrınız olsun inşallah. Bu açılım sizlere şifa olsun inşallah arkadaşlar. Hemen küçük bir hatırlatma yapalım. Videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. iki yüz T L emoji satın alan arkadaşların tek sorularını Instagram'dan yanıtlıyorum. Kişisel ve özel bakım istiyorsanız, yani danışmanlık almak istiyorsanız da yine Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu arada katıl butonundan ailemize katılabilirsiniz. Ailemize katılanlardan katılan arkadaşlar da güzel açılımlar, sürpriz açılımlar olacak arkadaşlar. Lütfen bunu da es geçmeyelim. Evet. O zaman tekrar söylediğim gibi bu açılım sizlere şifa olsun. Niyetiniz niyetim olsun. İnşallah en doğru kanallardan en doğru mesajları almaya niyet ediyorum sizler adına. Evet, şöyle güzel, rahat, şöyle rahat olabileceğiniz bir yere geçin. Pozitif enerjide olun arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi düşünün. Onunla böyle güzel bir an düşünün. Daha sonra kendinizi bana bırakın. Hadi bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair hemen şöyle enerjilerine bir bakalım. Bakalım aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye dair enerjisi neymiş?
Şimdi alalım. Birazdan açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu taraf aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair olan düşünceleri, hisleri, duyguları ya da olası gelecek. Bu tarafta yasak aşk yaşadığı kişiye dair olacak arkadaşlar. Şimdi yasak aşk yaşadığı kişiye dair kartlarımızı seçiyoruz. Evet. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair enerjisine bir baktığımız zaman. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki sen olmazsan ben ne yaparım? Yani ailemle senin aranda kaldım diyor ve seni seviyorum diyor arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi muhtemelen hayatındaki kişiyi bırakmak istemiyor arkadaşlar. Ve neden bırakmak istiyor? Bir aile olduğu için, yani bir konfor alanı olduğu için ve özellikle de çocuk faktörü burada çok ağır olarak geliyor arkadaşlar. Yani bir çocuk olmasından kaynaklı hayatındaki kişiyi bırakmak istemiyor olabilir. Şimdi bu bir kısmınız için geçerli. Bir kısmınızın aklınızdaki kişi de gerçekten eş faktörünü seviyor arkadaşlar. Yani hayatındaki kişiyi gerçek anlamda hem tutkusal enerjide hem de kalp enerjisinde seviyor olarak görünüyor. Bir saniye şu ekranı bir ayarlıyorum. Hemen geliyorum. Evet. Şimdi daha iyi. Dediğim gibi <clears throat> bir kısmınız aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye dair enerjisinde ayrılmak istemediğini, bir konfor alanı olduğunu, daha doğrusu bir ailesi olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi tabii ki bu hepinizin aklınızdaki kişinin çocuğu olacağı anlamına gelmiyor. Sadece çocuğu olanlar bunu alsın arkadaşlar. Çocuğu, çocuğundan kaynaklı bırakmak, ayrılmak, o konfor hayatını dağıtmak istemiyor olarak geliyor. Onun dışında da bir kısmınız aklınızdaki kişi gerçekten eş faktörünü seviyor dedik. Şimdi yasak aşk yaşadığı kişiye dair ne düşünüyor dediğimiz zaman burada da e, ya ne alakası var diyor. Ne desen haklısın arkadaş kalalım. Galiba sana aşık oluyorum. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi biraz narsist olabilir. Dengesiz enerjilerde olabilir. Yani bir baksanız sizi belki de çok seviyor gibi davranabilir. Bir baksanız aramıyor, sormuyor olabilir. Çok dengesiz bir davranış sergiliyor olabilir. Ya da e, söylediği kelimelerle yaptığı hareketler birbirini bir türlü hani bulmuyor, yani uyuşmuyor olabilir. Şimdi burada aklınızdaki kişiye bir şey soruyorsunuzdur. Belki de o sizin sorduğunuz soruya cevap vermek istemediği için yani ne alakası var, olur mu öyle şey gibi konuyu kapatıyor olabilir.
Şimdi e, bir kısmınızın aklınızdaki kişi arkadaşlar bir anda sizden ayrılmış, bir anda bitirmiş ya da bir anda bir sessizliğe gömülmüş olabilir. Herkes kendi ilişki tipine göre alsın. Dediğimiz gibi kolektif açılımdır. Şimdi aslında aklınızdaki kişi size dair duyguları var. Yok değil. Lakin bu duyguları aslında kalp noktasında taşıdığını görüyoruz. Yani size aşkını ya da sevgisini belli etmiyor olabilir. Ve hayatına da çok karıştırmak istemediği için, e, belki de vaatlerde bulunmak istemediği için de ya da sizin sorumluluğunuzu almak istemediği için de e, kaçamak cevaplar veriyor olabilir. Sizi soru işaretleriyle baş başa bırakıyor olabilir. Burada yasak aşk yaşayan arkadaşlar, yani aklınızdaki kişiye çok fazla soru sormayın. Sormamaya gayret gösterin. Onu çok kale alıyor gibi davranmayın. Biraz siz de sevginizi ve ilginizi gizlerseniz başarıya ulaşacaksınızdır. Bu arada beşli bir vade geliyor yasak aşk yaşayan arkadaşlar. Beşli bir vade içerisinde aklınızdaki kişi sizden ayrılmış da olsa, bir anda sessizliğe de gömülmüş olsa, beşli vade içerisinde aklınızdaki kişiden güzel bir haber alabilirsiniz. Onun size dair duygularının gerçek olduğunu da anlayabilirsiniz arkadaşlar. Endişe etmenize gerek yok. Peki, hemen şöyle bilinçaltında bir yoklayalım. Bakalım hayatındaki kişiye dair bilinçaltında ne yatıyormuş. Hemen yasak aşk yaşayan arkadaşlarımızın da şöyle kartlarımızı alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin yani şöyle bilincine baktığımız zaman, şimdi aklınızdaki kişi e, bu aralar biraz iş ya da parasal sorunlar yaşıyor olabilir arkadaşlar. Özellikle e, beşli vadedir gerçekten sorun ve sıkıntı yaşıyor olabilir. Yani beş gündür, beş haftadır ya da beş aydır e, biraz sıkıntılar, süregelen sıkıntı yaşıyor olabilir. Bundan kaynaklı biraz e, kafasının çok karışık olduğunu, aslında çok bir şeylere adapte olamadığını e, ve e, bir kısmınız aklınızdaki kişi işten ayrılabilir. İş değişikliği yapabilir, kendi işini açabilir. E, ya da arkadaşlar e, işine son verilebilir. Yani burada işle alakalı ya da parasal noktalarına bir takım bazı şeyleri sonlandıracağını e, ve bazı şeylere de başlayacağını görüyoruz arkadaşlar. Bununla alakalı gerçekten beynim çok fazla dolu diyor. Onun dışında şimdi hayatındaki kişiye de baktığımız zaman Şimdi hayatımdaki kişiye değer veriyorum diyor. Ee, aslında burada e, bir kısmınızın aklınızdaki kişi normalde aslında evliliğini bitirmek istediğini söylüyor. Yani aslında özgür olmak istediğini. Ee, <clears throat> bitirebilecek mi? Sanmıyorum. Çok bitirebileceğini sanmıyorum. Çok böyle e, yani yüzde beşlik kısım diyelim. Yüzdeye vursak yüzde beşlik kısımda en fazla belki e, boşanma, mesela mahkemesi varsa boşanabilir ya da boşanma kararı alınabilir. E, çok yani ufak bir kısmınızın. Onun dışında e, burada çok fazla bitirebilecek bir cesaret göremiyorum çoğunuzun aklınızdaki kişide arkadaşlar. Şimdi <clears throat> yasak aşk yaşadığı kişiye baktığımız zaman, şimdi bir kısmınıza beşli vade dedik, bir kısmınıza birli bir vade içerisinde aklınızdaki kişiden böyle tutkuyla, özlemle bir adım alacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişi normal dörtlü vadeleri sizi çok fazla zaten düşünüyor. Özellikle geceleri çok fazla düşünüyor. Sizi özlediğini çok fazla hissediyor arkadaşlar. E, hatta ve hatta sekiz saat sekiz gün içerisinde de hızlı bir mesajlaşma, hızlı bir telefon trafiği yaşanabilir aranızda. Bu da e, sizden giden değil, direkt aklınızdaki kişiden gelen bir iletişim olacak arkadaşlar. Bununla da oldukça mutlu olacak olarak görünüyorsunuz. Peki. Hemen şöyle bir kalp noktasına inelim. Bakalım aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye dair kalp noktasında ne varmış? Evet. Hemen yasak aşk yaşadığı kişiye bakalım. Evet. Şimdi aslında başa döndüğüm zaman başta aldığım enerji arkadaşlar, yasak aşk yaşadığı kişiye aslında çok fazla haksızlık yaptığı, hak ettiği değeri vermediği ama çok fazla özlediği ve çok fazla tutku duyduğu bir alan içerisinde enerji olarak artık çok fazla sabredemeyeceğini, çok fazla ayrı kalamayacağını, bundan kaynaklı da artık güzel bir adım atacağını söylüyor. Onu da es geçmeyelim. Şimdi hayatın kişiye dair kalp noktasına baktığımız zaman, şimdi hayatındaki enerji biraz kıskançlık ve çok sorgulayan bir enerji olabilir aklınızdaki kişinin. Yani eş faktörü çok fazla merak eden, çok fazla kıskanan ve çok fazla düşünen bir enerji olabilir. Bundan kaynaklı aklınızdaki kişinin biraz bunaldığını görüyoruz arkadaşlar. Ne kadar hayatındaki kişiyi sevse de değer verse de ya da her ne konuda hayatında dursa da arkadaşlar, aklınızdaki kişinin burada çok fazla sorgulanmaya gelemediği, çok fazla kıskançlığa gelemediğini görüyoruz. Hatta ve hatta e, hayatındaki kişiye dair bile bazı sorulara cevap vermediğini ve geçiştirdiğini görüyoruz. E, çünkü neden? Eğer diyor ben cevap verirsem onun her sorduğuna, her kıskandığındaki problemi işte çözmeye çalışırsam bu artık onda sürekli beklentiye girecek, benden sürekli bir cevap bekleyecek diye arkadaşlar kendince böyle bir savunmaya almış. Yani hayatındaki kişiye de burada çok fazla cevap vermediğini görüyoruz. <clears throat> Bu arada hayatındaki kişi de oldukça düşünceli ve dalgın görünüyor. Yani burada biraz mutsuzluk da var. Ne kadar bir kısmınız aklınızdaki kişi ben eş faktörümü seviyorum dese de şimdi e, seviyor lakin hayatındaki kişiye de söz hakkı da vermiyor olarak görünüyor. Yani onun söylemlerine kulak asmadığını görüyoruz. Ben burada biraz narsistlik seziyorum. Yani biraz ben merkezcilik var. Benim düşüncelerim, benim duygularım hep ön planda gibi davranan aklınızdaki kişi var. Şimdi yasak aşk yaşadığı kişiye baktığımız zaman, bu tarafa baktığımız zaman burada diyor ki harekete geçmeliyim artık. Beklememeliyim. Çünkü e, zaten aklınızdaki kişi farkındaysanız sizden ayrılamıyor arkadaşlar. Ayrılamadığı için de sizin artık kadersel bir bağlantı içerisinde olduğunuzu düşünüyor. Yani artık bu insan benim herhalde kaderimde, kopamıyorum, ayrılamıyorum. Biz ayrılamıyoruz, kopamıyoruz. Demek ki bu insan benim kaderimde var diye düşünüyor. Bunu da kabul etmiş. Ee, ama inanın çok fazla özlem ve çok fazla tutku var. Tutkuyla ve özlemle sizi istiyor arkadaşlar. Siz de öyle. Siz de çok özlemişsiniz. Zaten ondan bir hareket bekliyorsunuz. Ondan gelen hareketle de hemen bir harekete geçeceksiniz. Ama bence hemen harekete geçmeyin. Bekleyin. Ondan gelecek bir iki adım gelsin. Ondan sonra bence harekete geçin. Yine tabii ki siz bilirsiniz. Peki. Şöyle bir olası geleceğe baktığımız zaman olası gelecekte neler olabilir? Geri çekilmek geldi. Karşılıklı bağımlılık, çaba. Peki. Hemen yasak aşk yaşadığımız kişiye bakalım. Önümüzdeki süreçler ne getiriyor, ne götürüyor? Evet. Şimdi dediğim gibi ufak bir kısmınızın aklınızdaki kişi boşanabilir. Boşanmakla alakalı harekete geçebilir arkadaşlar. Ee, onun dışında Birçoğunuzun aklınızdaki kişi de evliliğine devam edecek. Hatta bitirmemekle alakalı bayağı bir çaba sarf edecek olarak görünüyor arkadaşlar. Yani o süreçte bu evliliğin devam edeceğini, bu beraberliğin devam edeceğini. Çünkü e, çok fazla diyor çaba var. Yani konfor alanıyla alakalı belki de işte e, evliliğin süregelen belki de e, nasıl söyleyeyim size, alışkanlık diyeyim. Yani bir alışkanlık var arkadaşlar. Çünkü konfor alanını terk etmek istemiyor. Bırakmak istemiyor. Bununla alakalı oldukça çaba sarf edecek. Peki. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşlara baktığımız zaman bakın burada bencillikle geliyor. Yani aklınızdaki kişi gerçekten narsist bir kişilik. Bunu kabul edin. Ve çok dengesiz enerjilerde. Ee, Yeliz Hanım böyle mi gidecek derseniz evet böyle gidecek arkadaşlar. Çok değişeceğini sanmıyorum. Tabii ki kavuşmalar, buluşmalar, yakınlaşmalar, koklaşmalar olacak. Bu önümüzdeki vadelerde hatta biraz daha böyle e, sıkça belki de görüşebilirsiniz. Ama her zaman için bu insanı beklemek zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Birçoğunuz da bunu biliyorsunuz. Bile bile zaten kabul etmişsiniz ki önümüzdeki süreçlerde de hep ondan bir haber bekliyor olacaksınız. Hep ondan bir özveri bekliyor olacaksınız. Ama hep bekliyor olacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet. E, son olarak şuradan alalım. Bakalım son olarak aklınızdaki hayatındaki kişiye ne söylemek istermiş? Bir kart alalım. Hatta şöyle koyalım. Birer kart. Bu kartlarla da açılımı noktalayalım. Burada el ele geldi. Biz birlikte olduğumuzda her şeyin altından kolaylıkla kalkarız. Bana güven çünkü ben sana güveniyorum dedi. Şimdi aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle dedim ya size. Bakın el ele. Yani bu evlilik sürecek arkadaşlar. Aklınızdaki kişi evet bakın ufak bir kısmınız. Yani yüzdeye vursak yüzde beşlik kısmı e, eğer ki mahkemelikse evet mahkemesi bitebilir, boşanabilir ya da ufak bir kısmı boşanmakla alakalı harekete geçecek. Ama diğer yüzde dok yani doksan beşlik kısım hayatında kişiyle bitirmemek adına büyük bir çaba sarf edecek ve hala bu yolda yürümeye devam edecek olarak görünüyor. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşlara baktığımız zaman aklınızdaki kişi size, size ne söylemek istiyor dediğimiz zaman burada keşif geldi. Şimdi ruhum evrim geçiriyor. Kalbimi senin sevginle keşfettim. Yaşamın kendisiyim. Kanımla canımla ruhun evrenindeyim dedi arkadaşlar. Bu da yasak aşkların kartı.
Yani burada aklınızdaki kişi diyor ki, bura benim konfor alanım. Ben burayı terk edemem. Şimdi e, kiminizin aklınızdaki kişi çocuk faktöründen, kimizinki bakın parasal nedenlerden, kimisi de eşini sevdiği için bu evlilikten çok da kolay vazgeçeceğini sanmıyorum. Bunu bilin arkadaşlar. Yani boşanacağım edeceğim falan filan diyorsa biraz hikaye. Kanmayın yani. Onun dışında yasak aşk yaşayan arkadaşlar. Bakın aklınızdaki kişi sizi seviyor. Gerçekten seviyor. Seviyor yani. Yani tutkuyla, özlemle seviyor sizi. Lakin yani size çok fazla bir çaba harcayamıyor. Ama bu harcayamamasındaki sebep bilinçli bir sebep. Yani bilinçli bir şekilde harcama yapmıyor. Yani bu ilişkiye yatırım yapmıyor arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Evet arayacak, evet gelecek. Ama tekrar ve tekrar söylüyorum, her zaman bekleyen taraf olacaksınız. Çok fazla beklentiye girmeden bu ilişkiyi sürdürürseniz sizin açınızdan daha kolay giden bir ilişki olur. Ruhunuzu, bedeninizi yormamış olursunuz. Özellikle zihninizi. <clears throat> Yani kendinizi serbest enerjiye bırakın. Hayırlısını dileyin. Hayırlısı neyse öyle olsun arkadaşlar. Dediğim gibi bu açılımın enerjisine uyumlanıyorsanız bakın boş geçmeyin. Beğeni yapmak, abone olmak parayla değil. Beğeni yapmak, abone olmak sizi yormaz arkadaşlar. Eğer verdiğim vadeler, söylediğim şeyler yaşamak istiyorsanız beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizler, sizler için iyi olur. Yani bu enerjiyi mühürlemiş olursunuz ve harekete geçirmiş olursunuz. Böyle boş dinlemek, sadece dinlersiniz. Evet, şifa olsun inşallah sizlere. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılımda diyorum. Görüşmek üzere. TikTok'u ve Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın canlarım. Canlarım, ciğerlerim. Evet. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Bakın sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Yani e, belki de bir yani birçoğunuzla belki tanışıyoruz. Belki de bir, bir kısmımızla da tanışmıyoruz. Ama yine de gerçekten e, özel bir bağ olduğunu düşünüyorum sizlerle aramda. İnşallah daha da ailemiz büyür. Katıl butonundan dediğim gibi katılmak istiyorsanız arkadaşlar katıl buton, butonuna bastığınız zaman zaten sizi yönlendirecektir. Güzel sürpriz açılımlar olacak arkadaşlar. Katıl butonuna abone olmanız tabii ki e, belli bir ücret karşılığı oluyor. Ama diğer beğeni yapmak da normal abone olmak bu ücretli değil arkadaşlar. O yüzden bir şey kaybetmezsiniz. Hatta bu sizin yararınıza olur. Evet, haydi bakalım, biraz çok konuştum, kusura bakmayın. Biraz kulakçıklarınızı tırmaladım. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.